Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün ne oynuyoruz Asya?
Bugün saklambaç videosu çekiyoruz.
Ama biraz farklı gibi sanki. Oyunumuzun biraz basit bir kuralı var. 30 saniye içerisinde yakalanan yanıyor ve sürpriz bir cezamız var.
Tamam. Hadi başlayalım.
Başlayalım mı?
Evet.
İlk kime be?
Başlayalım. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas yapalım.
Küçükten büyüğe. Tamam.
Senle ben yapacağız.
Evet. Evet.
Senle ikili yapacağız.
Tamam. Bir, iki, üç.
Hadi. Hayır dur Asya bekle.
Pardon.
3 2 1 deyince kalacağız tamam mı? Daha demedim ama.
Daha, daha değil.
Ama sen yenilgiyi kabul ediyorsun.
Bir.
Ya.
Bir.
3 2 1 Ben kestim.
Bir şey olmaz.
Sen
Bir şey olmaz.
Aa.
sayıyorsun. Hadi.
Bir be.
Bir dakika. 15'e kadar sayıyorsun tamam mı?
Tamam.
30 saniye boyunca bulmaya çalışacaksın. Bulamazsan biz kazanıyoruz.
Tamam.
Koşmak yok.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 27, 29, 30. 30'a kadar saydım ben.
Tamam. Tamam. Olsun bir şey olmaz. Şimdi bir dakika bekle. Ben şimdi başlatıyorum. Tamam mı? Başlattım.
Ya ben saklanamadım.
Sakla. Koş. Söbele. Ebele ebele. Ha ebelemek yok muydu?
Ebelemek yok.
Hadi Asya nerede? Gel.
Bitmedi mi daha?
Hadi. 4 saniye.
Asya kazandı.
Gel. Asya kazandı.
Yes, yes, yes.
Ye. Asya. Asya sen.
Ama ben gördüm.
Evet.
Asya ses yaptım. O yüzden geldi değil mi mutfağa?
Yok.
Peşimden geldi. Niye başka bir yere saklanmadın? Ben de oranın arkasının dolu olduğunu unutmuşum. Giremedim de oraya. Kovaya koydum kafamı saklanamadım.
Ya. Hadi şimdi.
Hadi sayıyorum.
Hayır bak ben de şöyle gördüm ha.
Tamam.
Bak kafayı tam kafaya ben seni gördüm.
Tamam.
Yoksa seni görmeyecek.
Tamam. Bu arada çok fazla saymanıza gerek yok. 15'e kadar sayalım. Annesi sen fazla olursa söyle.
Ama ben 15'i geçtim yanlışlıkla.
Tamam.
Tamam bir şey olmaz. Hadi sayıyorum.
Hadi. Saklan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Asya neredesin?
Sağım, solum, önüm, arkam, saklanmayan sobe.
Tamam dur bir dakika başlatıyorum. Bekle. Başlattım.
Hemen odalarıma bakıyorum. Hızlı bir şekilde. Burada kimse yok. Salona geçeceğim.
Bak bak kimse yok. Kaç saniyem var?
Bak bakalım ben. 15.
Aha birini gördüm. Arya yakaladım seni.
Ya.
yakaladım seni.
Çık hadi.
Kaç saniyem var? Asya'yı da bulacağım.
4.
Üç, sıfır.
Bitti mi?
Aa, evet bitti.
Ya.
Neredeymiş? Ding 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 ding.
Ya sen gene mi oraya gittin?
Yine ben kazandım.
Evet. Asya kazandı.
Ben Kurbanı keseyim sana. Sırasına gidiyor altı sayacak.
Evet. Sıra Asya'da.
Tamam Asya hadi sen sayıyorsun.
Hadi hanımefendi say bakalım. Aa yavaş.
Bir, iki,
<laughs> Bir dakika bir dakika bekle.
Bir dakika bekle bekle.
Bekle herkes bir say. Saklansın bekle.
15'e kadar sayıyorsun tamam mı? Arkanı dönüp bakmak yok.
Hadi.
Annesi sen dön
bir, iki, üç, beş, altı, yedi, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki, on bir, on üç, on sekiz,
Dur. Say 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 say.
Bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on iki, on beş, on altı, yedi, saklanmaya ben.
Tamam. Dur bekle. Başlatacağım böyle bekle. Bir, iki, üç. Başlat. Hadi bakalım. Asya. Nerede acaba? Neredeler acaba?
Gör, seni gör.
Aha, yakalandı yakalandı. Kaç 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 kaç. 15 saniye kaldı. 15 saniye. Tamam bırak bırak. Ebeleme yok. Arya. Hadi 10 saniyen kaldı. Acaba nerede Arya? Hı? Nerede olabilir? Asya. Asya sanırım bitti. Asya bitti.
Gördüm.
Ama bitti.
Ama sıran yetişmedi.
Sa- süren yetişmedi. Ding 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 ding.
Bir saniyeyle kazandılar ya.
<laughs> Arya kazandı.
Anne o kadar sıcaklığın içinde.
Arya kazandı. Stitch seni.
Üstüne yorgan mı örttün?
Seni Stitch.
Manyak. Kimde sıra?
Ya.
Arya'da.
Hayır, seni gördüm sırrı sende.
Önce sen de evet.
Tamam ama şey sıraya göre gitmiyoruz mu Arya? Tamam maymunsun zaten hadi. Sıra sende mi bende mi?
Stitch'sin sen Stitch.
Sen
Arya'da.
Daha çok seni gördüm.
Beni kandırıyorsunuz gibi biraz ama neyse sayayım hadi. Sayıyorum hadi.
Dur bekle. Bir dakika, bir dakika. Evet şimdi say saklan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, sağım, solum, önüm, arkam, saklanmayan sobe.
Tamam. Bekle.
Evet.
Önce başlatacağım. Başlattım. Hadi bakalım.
Sağ lazım bakalım.
Fıtı fıtı fıtı.
Tımı tımı yok.
Hı. Hadi bakalım.
<laughs> Gene aynı yere saklanmışsın buldum seni.
<laughs> Tamam hadi çabuk çabuk çabuk. 10 saniyen kaldı.
Kaç saniye kaldı?
10 saniyen.
Kaç?
10.
10 saniye.
10 10 10 10 10 10 10.
Bir şey yok.
Bence bitti.
Şaka.
Evet.
Ben
Bulamadın mı?
Evet bulamadın.
oynamıyorum.
Ve Arya buradaydı. Çık anneciğim. Çık. Kazandın.
Tatili
Aha. Neydi, As- neydi arya bu?
Neden?
Ağlar Asya.
Ağlar Asya, ağlar Asya.
Hayır. Hiç doğru değil. Hiç doğru değil. Tamam mı?
Tatili
Niye ağlıyorsun? Kaybedebilirsin.
Yavaş. Ya sen çok tatlı bir Stitch oldun ya. Sarı bir Stitch'sin ha.
Ya yapma.
Arkadaşlar oyuna oyuna arkadaşlarımızı kattık.
Evet.
Çünkü çünkü onlar onlar da da bizimle oynamak istedi. Tabii canlı değiller ama biz istedik.
Evet. Beraber saklanacaklar.
Hadi.
Beraber bulacaklar.
Tamam hadi başlayalım.
Hadi Asya'cığım şimdi say bakalım bebeğinle.
Bir,
15'e kadar.
Hadi.
bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on iki, on beş, on altı, on yedi, sekiz, dokuz, on iki, on üç, on altı, on altı, yirmi sekiz, dokuz, on, on iki, aşağı.
4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 19. Tamam. Tamam. Bekle şimdi sayacağım. Ben sana.
Saklanmaya bak.
Bir dakika. Başlatıyorum. Başlattım. Hadi bakalım. Bak bakalım neredelermiş bunlar ya. Bebeğini bulmaya çalış bakalım bunları. Gel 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 gel.
Geldim.
Ding ding ding. Arya Hanım. Yakalandın mı sen ya? Asya çabuk. 10 saniyen kaldı. Babanı bul. Babanı bul. Babanı bul. Babanı. Koş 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 koş. Çabuk çabuk.
Baba elma dersen çıkma, armut dersen çık.
Çabuk hadi. Hadi. Hadi hadi. Bitti. 33 saniye oldu baban. Ding ding burada. <laughs> Ya babanı yakalayamadın.
200 lira buldum yerde.
Süper. Ne?
Evet.
Zenginsin ha.
Yo o, o şey şey ki sahte.
Hayır.
Ne anneciğim?
Sahte.
Hayır.
Arya'cığım ne o? Arya.
Sahte.
Sahte.
Ya bu sahteyi bir.
Kimde sıra? Sende.
Ama tamam bir tane.
Evet şimdi hadi. Anneciğim.
Bekle ben saklanayım.
Hayır ben saklanayım teyzesi yok.
Aa.
E sen ikisiyle birlikte nasıl saklanacaksın?
Hayır ya ben babamı istiyorum.
Tamam babası saklansın hadi bakalım.
Bir, iki, üç, dört.
Saklan hadi saklan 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 saklan
Güzel say.
On, on bir, on iki.
saklan.
Oğlum neden başlıyor ya manyak?
Saklan. Annem 11'de neden başladın?
Bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, otuz.
Tamam. Tamam tamam saklandılar. Bekle şimdi bekle. Saniyeni başlatıyorum.
Baba, anne.
Bilmiyorum başlattım. Ya. Tamam gel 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 gel. Gel. Saklan Asya hadi. Kapat.
Saklanamadım say.
Gel. Ben bilmiyorum ki saklan. Ay, ara bilmiyorum. Başlattım. Ne oldu?
<laughs> Bebeğiyle birlikte zaten.
Yakalanmış.
Evet. Çoktan saniye doldu.
Ama Asya'yı gördüm. Asya'yı gördüm.
Asya zaten Asya zaman doldu anneciğim gel.
He, ben mi kazandım?
<laughs>
Ben mi kazandım?
Hayır. Evet zaman bu doldu seni yeni- bulamadı Arya.
Asya sen iki kere saklandın.
Nasıl?
Evet olmaz ki sürekli sürekli dedi.
Ama öyle olmaz ki.
Ama anne beni gördü.
Ama sen de sürekli.
Babacım gittin saklan, saklanabildiğin kadar.
Ya seni görmedim ki.
Zaten olay bu. Hızlı bir şekilde saklanıp hızlı bir şekilde bulmak.
Tamam bakalım. Hadi şimdi kim sayıyor? Baba.
Hayır.
Ben sayıyorum.
Heh. Evet babiş çağı sayıyor.
Sonra cezalara geçeceğiz.
Evet hadi bu son.
Tamam. Ya cezayı
Bu son.
Bu son tur.
Cezalara itiraz etmek yok ha. Üçümüze ceza çekeceğiz.
Evet. Çünkü
Sayıyorum hadi. 15'e kadar sayıyorum. Saklandınız saklandınız.
Ama ben bebekle vazgeçtim.
tamam babana ver.
30 saniye içerisinde bu. Ver ben bebekle sizi bulacağım.
Hadi bakalım say hayatım. Oy annem yavaş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Saklan. Saklan. Asya saklan bir yere artık hadi.
Sağım, solum, önüm, arkam, saklanmayan, söbeliyorum ve geliyorum.
Buraya buraya. Heh. Niye ışığı kapat? Dur. Bakalım. Şimdi başlatacağım. Bekle. Bebeğinle birlikte çok güzelsin hayatım. Söylemem. Başlattım. Başlattım. Bi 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 bi. <laughs> Ya hayatım ya.
Asya kesin burada
Asya mı? Bilmiyorum artık. Hadi 20 saniye kaldı.
Kaç saniye kaldı? Kaç?
20.
<laughs> Birinin ayağı sığmamış buraya.
Anneciğim yarın dışarıda zaten.
Ya.
Arya yakaladım.
Zaten hadi.
Kaç saniyem kaldı?
10. Ay 5. Pardon.
Asya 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 Asya. Buraya baktım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Doldu. Doldu Asya kazandı. <laughs> Asya kazandı şimdi. Hadi şimdi cezalara geçiyoruz bakalım.
Ne oldu?
Seni Stitch, Stitch sinirlendi.
Ne oldu? Şimdi cezalarımıza geçeceğiz. Cezalarımızda acı var, tuz var, eşki var.
Ne? Peki.
Eskiyi çok seviyorum.
Ama ama
Eskiyi çok seviyorum.
Peki şey?
sürpriz. Yani 3 tane ceza var. Biz masaya oturacağız. Annen karıştıracak. Bize ne denk gelirse.
Evet arkadaşlar şimdi cezalar geliyor.
İnşallah acı bana gelmez.
İnşallah çikolatalı.
Acıyı sen ye Asya.
Sen ye.
Ya da sen ye ya. Hemen açacak mıyız yoksa bekleyecek miyiz?
Bu senin al. Bu Arya'nın.
Çaktırmadan ben saklayayım. Bakmayın ama bakma bakma. Hayır daha seninki yanıyor.
Hayır bakmak yok. Bu da Asya'nın. Evet. Şimdi. Biraz daha çeker misiniz önünüze doğru? Evet. Heh. Şimdi bir, iki, üç. <laughs> A Arya.
Hem de iki tane.
Evet. Yapacak hiçbir şey yok.
Hadi değiştirelim mi?
Asya.
Ali. Limonlu çok seviyorum.
Hayır. Öyle bir şey yok. Baban yiyormuş gibi yapacakmış.
Yo yiyeceğim hayatım.
Tamam.
Hadi o zaman bir tanesini yesin.
E Arya'ya ödül gelmiş ki bu. Keçi gibi tuz yalıyor.
Yapacak bir şey yok.
Ceza Asya ile bize gelmiş.
Hadi ama hayatım sen yemen gerekiyor. Oo, Arya gel buraya Arya.
Su getir.
Su yok.
Su.
Getiriyorum.
Su yok. Su falan yok. Hayır otur. Asya. Asya.
Bana ne?
Çok acı.
Yapacak bir şey. Hadi bir tanesini. Hepsini bitireceksin ama öyle bir şey yok.
Hayır ya iki tane acı mı olur? Bir tane.
Bir tanesini.
Onlarda da bir tane var.
Tam bir tane yiyeceksin işte. İkisini değil.
Of sıcak bastı. Dur araya dur. Çok acı ya.
Yavaş.
Çok soğuk ya.
Aa anneciğim aşağı sürahıya getirsek. Allah! Öyle yok ama öyle bir şey yok.
Yandım yandım.
Su mu yok, su mu yok.
Ama ben babamı çok seviyorum.
Hadi sen eski bir ye de gör babanı seviyorsun.
Hadi eşkiyi emikle bakalım. Emikle.
Hadi çok acı bu ya. Az acı bir şey getirseydin bari.
Yapacak bir şey yok.
Yandım.
Hiç yapacak bir şey yok. Bitir hadi bitir. Hadi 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 bitir. Hii, Vallahi hepsini yedi anneciğim.
Ama işte benimkinden çalıyor.
Tamam. Hadi bir tanesini ye.
Wow.
Yandı, yandı, yandı.
Bir de diyordum sanki ödül gelecek diyordun. Ah ah lafı sen yedin. Nah nah nah.
Ya
Hani çikolata
Gördün mü?
ne oturdun?
katacaktın?
Çikolata yok ki kandırdım sizi. Ha. Hayatım tuzla dök böyle o tam biber, limon, tuz yemiş oluyorsun.
Ay.
Merhaba.
Hayır. Görüşürüz arkadaşlar.
Merhaba. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi ne diyecektiniz ama öyle bir şey yok. Bir şey isteyecek. Beğeni.
Arkadaşlar 130 kişi izlesin. Hem de 30 tane beğeni istiyorum. Yani 20 kişi 30 atsın.
Ya anneciğim bu nasıl bir sayı ya?
Yandım hadi hadi kapatalım.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bay bay kameraya bay bay.
Beğenip abone olup like atmayı unutmayın.